Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımızın önerdiği vakum egzersizini yapacağım. Vakum egzersizi nedir? Nasıl yapılır onu öğreteceğim. İlk öncelikle nedir onu açıklayayım. Arkadaşlar, vakum egzersizi belimizin incelmesini sağlar. Böyle 30 gün, yani bir ay falan yaptığınızda veya bir hafta bayağı etki sağlıyormuş videolardan gördüğüm kadarıyla. Şimdi arkadaşımız istediği için ben de deniyorum. İnşallah yararlı olur. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, vakum egzersizi şu şekilde. Şimdi ilk önce nefesinizi tam alıyorsunuz. Yani hiç boşluk bırakmayacak şekilde diyeyim. Alıyorum. Göbeğim şişti. Şimdi bütün nefesimi veriyorum. Sonra bu nefesimi verdikten sonra karnım şu şekilde inceliyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra birazcık eğiliyorum ve karnımı içeriye çekiyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar şimdi üstümde tişört olduğu için çok görünmüyor. Ama benim aslında şöyle bir şey de giyebilirim ama hem dinimizden hem küçük olduğumdan giymiyorum. Böyle bu şekilde gösterebildiğim kadarıyla. Tişörtten daha şöyle bol gözüküyor ama daha fazla ben böyle kendim bakıyorum bazen yapınca çok fazla içeri çekiyor. Yani tişörtten gözükmüyor, merak etmeyin. Şimdi tekrardan konuşmadan yapacağım. Zaten ekrana da yazarım birinci aşama, ikinci aşama diye. Hadi başlayalım. Bunu 10 saniye boyunca bekletebilirsiniz. Veya 15 saniye, şöyle geçeyim. 10 saniye veya 15 saniye boyunca bekletebilirsiniz bu vakumu. Ama ben daha yaşım küçük olduğundan 10 saniye bekletebiliyorum saniye. Şimdi 10 saniye boyunca yapacağım, bakalım nasıl bir etki olacak. Başlıyorum. Oh, nefesimi tam alamamışım, o yüzden <laughs> az bekledim. Tekrar.
Oldu. 10 saniye boyunca beklettim. Arkadaşlar dediğim gibi bu vakum egzersizi beli inceltiyor ve sıkılaştırıyor. Ben de bunu bir hafta 10 gün falan yapacağım. Arkadaşlar ve zaten ben bunun yanı sıra yürüyüş de yapıyorum. 2 gün yürüyüş yapmadım. Birinci gün anneannemde kaldım. İkinci gün annemle yemeğe geldi. Çok geç saatte geldik. O yüzden yürüyüş yapamadım 2 gün. Bugün telefonumun şarjının dolmasını bekliyorum. Şimdi müzik açıyorum. Adım sayarım var. Onunla birlikte yürüyorum. En az 1000 yürüyorum. En az 5000 falan yürüyorum. İşte bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu bir hafta 10 gün boyunca yapacağım inşallah. Ve sizlere bilgilerimi aktaracağım. Ve bana bunu öneren arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bunu uygulayacağım dediğim gibi. Sana da sonuçlarını yazacağım. Takipte kalın. Hoşça kalın.